Merhabalar, merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kahvaltımızda sandviçler var. Sandviç ekmeğimizi dışarıdan aldık. Hemen içinin harcını hazırlamaya başladık. Domatesimizi yıkadık. Bazı kısımlarını biliyorsunuz, baş kısımlarını ve alt kısımlarını kesip atıyoruz. Doğradık. Hepiniz evinizde biliyorum ki muhteşem güzel sandviçler yapıyorsunuzdur. Ben buna eminim. Keşke hepimiz birbirimizle böyle bölüşsek, paylaşsak da bilgi sahibi olsak. Daha güzel sandviçleri daha güzel şekilde yapsak. Domateslerimizi birini geniş kısmıyla, birini de en kısmıyla doğradım. Çok ince doğramadım. Neticede kendimiz yiyoruz. Dışarıya yapmıyorum bunu. Güzel bir şekilde domates işimizi hallettik. Arkasından peynirlerimizi, beyaz peynir ve kaşar peynirlerimizi hallettik. Kaşar peynirim çörek otludur benim arkadaşlar. Dolabımda o varmış. Ve maydanoz ve dereotu. Muhteşem güzellerdi. Miniciklerdi, körpeciklerdi. O kadar yeşillerdi ki saplarıyla bile yiyebilirsiniz. O kadar güzel maydanozum ve dereotumu da alt kısımlarını yine de bir parmak kesip yıkadım. Güzelce sırkıttım ve kurulamaya kadar göstermişim yani. Evet, kuruladım. Maydanozlarımızı da güzelce tabağımıza koyduktan sonra arkadaşlar sandviçlerimiz için zeytin ezmesi, dereotu, maydanoz, şam fıstıklı salam, domates ve peynir kullanacağız. Kaşar peyniri, beyaz peynir karışık. Bunların her birini koymaya özen göstereceğiz. Sandviç ekmeklerimin arasını açacağım. Sandviç ekmeği demişken geçen kızımla birlikte dışarıdaydık. Bir işimiz vardı. Sandviç alalım dedik. Ben dedim hani neli sandviçler var? Patatesli var, peynirli, zeytinli var abla, sarelleli var dedi. Yani çikolatalıymış içerisi. Ay dedik biz hani peynirli olsun. Aldık, peynir yok içinde. Ortaya kadar geldik, bir şey eksik bu sandviçte ya. Tamam güzel sıcak ama bir şey eksik. 14 lira verdik arkadaşlar. İçinde peynir yok. Neymiş? Eser miktarda da koysalar peynir olurmuş. Yok kardeşim, eser miktarda koyunca peynir olur mu? Peynirli sandviç olması için içinde peynir olması lazım. Ya 2 dilim domates, 1 dilim peynir koyamıyor musunuz ya? 14 lira alıyorsunuz. El insaf. Ekmek alsaydık 5 lira verecektik. Neyse, sinirlerimize hakim oluyoruz. Sakin sakin yapıyoruz. Sandviçleri her zaman evimizde yapmak hem daha güzel hem daha hijyen. Kendi evimiz, kendi işimiz, kendi eşyamız. Her şeyini kendimiz biliriz. Ne kadar çok istiyorsak o kadar koyarız. İstiyorsak az koyarız. Kendi zevkimize, kendi lüksümüze kalmış bir şey.
Neyse arkadaşlar, biz burada tek tek ayırt ettik. Kutularını açtık, tek tek ayırt ettik ve sıra geldi aralarını zeytin ezmesiyle ilk birinci sırayı koymaya. Zeytin ezmesini sürüyorum. Onun üzerine arkadaşlar domateslerimi koyuyorum. Yani bir doldur ki insanın gözü doysun, karnı doysun, yani canı çekmesin, değil mi? Peynirimizi de koyduktan sonra bunu beyaz peynirli yaptık. Dereotu, maydanoz. Arkadaşlar sapı falan demeyin. Çok güzel gaz giderici, insanın bağırsaklarını çalıştırıcı bir durumu var dereotunun, maydanozun. Bunlar bol liflidir. Sabah kahvaltısında da harika güzel yenir. Ekmek gibi karbonhidrat kullandığınız her şeyle bunu tüketebilirsiniz. Dereotunu ben 2 bağ almıştım da dün patates salatası yaptım misafire. Harika güzeldi ama çekemedim size. Yani çok böyle detaylı, teferruatlı olmak lazım. Bol zaman olması lazım ki çekelim. Ama yapacağım, size söz veriyorum buradan. İkinci sandviç ekmeğimizi de hazırladık. Salamlarımızı koyduk. Kaşarlarımızı koyduk. Dereotu, maydanozlarımızı sıkıştırdık. Domatesimizi de koyduk. Evet, sandviç ekmeğimiz hazır. Sabah kahvaltısı için çok mükellef. Balkona da bir taraftan çayımı demledim. Orayı da bir taraftan hazırlıyorum arkadaşlar. Çünkü bizimkiler durur durur bir anda hurra hepsi birden çıkar. Hemen hızlı da yer geçer kor giderler. Ben bulaşıklarla kalırım. Burada sandviçlerimizi tekrar hazırlıyoruz. Oğlum anne ben zeytin ezmesi sürme bana dedi. Ona da peynir koydum. Yine dereotu, maydanoz koydum. Biz çok seviyoruz. Ailece seviyoruz. Herkes seviyordur da ben sanki ayrı seviyorum gibi geliyor. Bir de semizotumuz var. O ayrı mesele. Tekrar diğer ekmeğimizin içerisine zeytin ezmemizi sürdük. Bütün sandviçlerimizi hazırladık arkadaşlar. Bu arada Acun Ilıcalı'nın sevgilisi hamileymiş. Oğlu olacakmış. İnşallah, hadi bakalım o da bir oğlan görsün. İnşallah kurban olduğum Rabbim vatana milletimize hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete demişken arkadaşlar, mülteciler de kendi ülkelerinde 3 ya da 4 doğuruyorlarmış. Bizim ülkemizde bolca doğuruyorlarmış. Demek ki bereketli ülkemiz yani. Ben de bu bilgiyi yeni öğrendim. <laughs> Acun Ilıcalı deyince aklıma geldi. Evet, burada çok güzel sandviçler oldu arkadaşlar. Artarsa bir tanesini karşı komşuma göndereceğim. Balkondan bize uzandı. Kokular senden mi geliyor dedi. Ben de hayır dedim. Kesin sendendir dedi. Öyle bir beklentisi var çünkü onun.
Hakkını helal et dedim. Komşum sandviç vereyim sana, şu çekeyim de dedim. Kalırsa ona vereceğim inşallah. Evet, soframıza geldik arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize sonsuz saygılar, selam ve dua ile kalın. Afiyetler, ballar, şekerler olsun arkadaşlar. Güzel bir gün olsun inşallah.